İslam hukukunda boşanma, evlilik kurumunun sona erdirilmesi sürecini belirleyen önemli kurallar ve prosedürler çerçevesinde düzenlenmiştir. Boşanma, İslam dininde hoş karşılanmayan bir durumdur. Ancak bazı koşullar altında başvurulması gereken bir uygulama olarak kabul edilir. Bu süreç, hem erkek hem de kadın için farklı yollarla gerçekleştirilebilir. Boşanmanın üç ana yöntemi vardır: Talak, muhala ve mahkeme yoluyla boşanma. Talak, erkeğin boşama hakkıdır. Bu, erkeğin eşine belirli bir şekilde boşanma niyetini ifade etmesiyle başlar. İslam hukukuna göre, bu süreçte erkeğin niyeti ve söylenen kelimelerin önemi büyüktür. Talak, genellikle üç aşamada gerçekleşir ve bu aşamalar arasında bir bekleme süresi vardır. Bu süre, eşlerin ilişkilerini gözden geçirmeleri için bir fırsat sunar. Muhala ise kadının boşanma talebidir. Kadın, evliliğin sürdürülemeyecek kadar zorlaştığını düşündüğünde, boşanma talebinde bulunabilir. Bu durumda, kadının boşanma hakkını kullanabilmesi için belirli şartlar vardır. Genellikle, kadının boşanma talebinde bulunabilmesi için kocasının rızasını alması veya belirli bir bedel ödemesi gerekebilir. Mahkeme yoluyla boşanma ise, tarafların anlaşamadığı durumlarda devreye girer. Bu süreçte, hakim müdahalesiyle boşanma gerçekleşir. Hakim, tarafların beyanlarını dinleyerek ve delilleri değerlendirerek, boşanmanın gerekip gerekmediğine karar verir. Bu yöntem, özellikle karmaşık durumlarda ve anlaşmazlıkların olduğu hallerde önemli bir rol oynar. Boşanma sürecinin bazı özellikleri de vardır. İddet süresi, boşanma sonrası kadının beklemesi gereken süreyi ifade eder. Bu süre, kadının hamile olup olmadığını anlamak ve eski eşinin haklarını korumak amacıyla belirlenmiştir. Nafaka, boşanma sonrası kadının ve çocukların geçimlerini sağlaması için erkeğin yükümlülüğüdür. Mehir ise, evlilik sırasında kadına verilen bir tür maddi güvence olarak düşünülebilir. Boşanma, İslam hukukunda mübah bir eylem olsa da, teşvik edilmez. Evlilik ilişkisini kurtarmak için çeşitli önlemler önerilir. Eşler arasında iletişim, anlayış ve sabır, evliliğin sürdürülmesi için kritik öneme sahiptir. Boşanma, son çare olarak düşünülmeli ve mümkünse evlilik birliğinin devamı için çaba gösterilmelidir. Bu nedenle, boşanma süreci, sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç olarak da değerlendirilebilir.